Merhaba arkadaşlar. Sakarya Karasu'dayız. Sakarya Nehri'ndeyiz. Yayın avına geldik. Recep abi, Mahmut ve ben üç kişi. Akşam saat dört buçuk civarı. Saat altı buçuğa kadar hava kararına kadar buradayız. Belki bir yarım saat daha uzanırız balık nasip olursa. Sakarya bölgesinde güzel yayın tutan bir yer arkadaşlar. Evvelsi gün yetmiş kiloluk balık aldılar. Belki de duymuşsunuzdur. Sakarya Nehri'nde bayağı bir zamandır bu kadar büyük bir yayın alınmıyor. Tam buradan, bu bölgeden aldılar. Zaten ulusal haberlere çıktı. Şimdi biz de dip oltası atacağız. Üç tane dip oltası, iki tane suda şu anda. Bir tane ben atacağım. Artı sizinle arkadaşlar kaşık atacağız şelaleye. Şelalede kaşığa arkadaşlar yayın çok güzel oturuyor. Zaten o büyük yayını da kaşıkla yakaladılar. Armut kaşık arkadaşlar. Geniş armut turnaya kullanılan, turnanın da sevdiği bir kaşık. Şimdi bakalım arkadaşlar, sıfır on altı ip, sıfır on altı ipten sonra bolca klips koydum kaşığın ucuna. Çünkü yayın ambarladığı zaman mücadelesi büyük yayınlarla yarım saat bir saat sürüyor yaklaşık olarak. Bir saatte geçtiği oluyor yayının büyüklüğüne göre. İpi, ip misinayı kesmesin dişleriyle diye klipsleri bol koydum. Evet, bu armut kaşığa yayın dayanamıyor. Nasibimizi deneyeceğiz, atacağız birazdan kaşığımızı. Onun dışında siyah kan sülüğü takacağız. Bu şekilde av bayilerinde satılıyor. Merak eden arkadaşlar için.
Salla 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 salla.
Şöyle yakından arkadaşlar. Bunlar kan sülüğüdür, canlı. Hepsi canlı olması önemli. Her birine bir kancaya iki tane ya da üç tane takacağız. Ve dip oltası olarak altta kurşun. Şimdi dip oltamızı da gösterelim. Buralar biraz arkadaşlar engebeli, balığın olduğu yer. Mecbur buraya indik olta atmak için. Evet, yeni bağladık arkadaşlar. Evet. Şelale bölgesi olduğu için arkadaşlar bir de kayalık bölge. yüz elli gram kalkan kurşunu koydum. Kurşun akıntıyı attığımız zaman aşağıya doğru kaymasın diye. iki sıfır arkadaşlar kancalarımız şöyle göstereyim. Of, çok da keskin, elimize batıyor. Temu'dan aldığım arkadaşlar kancalar. Misine kullanmıyorum ana gövdede. Zaten köstek ve bedende. Ana gövdede zaten ip misine kırklıktan seksenliğe kadar ip misine kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet keskin. Şimdi sülükleri takacağım arkadaşlar burada. Sülüğü arkadaşlar biraz ilk etapta sülükleri ele almak biraz alışkanlık istiyor. Mecbur. Evet. İlk sülüğümüz geldi. Kan sülüğü arkadaşlar ilk. Hemen takalım.
Lan dur. Hiç rahat duran bir canlı değil. Evet. Sülüğün iki yerinden takacaksınız. Arkadaşlar şöyle sağlam olması için, düşmemesi için, yayını almaması için ilk sülüğümüzü taktık kancamıza. Şu şekilde iki yerinden. Şimdi buna sırayla ikinciyi takacağız. Evet. İkinci sülüğümüzü de taktık. Şöyle sallamamız gerekiyor. Sülükler elimize gelsin diye. Evet, kancayı şöyle bir arkadaşlar sülük topu yapıyoruz. Şu şekilde. Şöyle daha net göstereyim. Bakın. Yayın buna dayanamaz arkadaşlar. Evet. İnşallah atarken de oltayı takmayız. Çünkü çift kanca atacağız. Çift kancanın her zaman takılma ihtimali fazladır. Takılma ihtimali fazla olan yerlerde tek kanca kullanmanızda fayda var. Üçlü falan zaten hiç kullanmayın. Hop gitme. Fikret abi sülükler çok güzelmiş ya. He?
Daha güzel. Güzel güzel.
Abi üçlü,
Tam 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 yayın.
üçlü yapıyorum çünkü akşam iki oldu zaten yayının vurma saati.
Bu tam. Tamam.
Yem sıkıntımız yok. Fikret abi sağ olsun sülük bulmuş. Bu mevsimde biraz sülük bulmak sıkıntılı değil mi Fikret abi?
Evet, olmayan pazarında iki tane yer var. Almayı oluyor.
Evet. Diğeri de bu arkadaşlar. Evet, kösteklerimiz. Bu iki kösteğimizi atacağız. Bu arada arkadaşlar yaka mikrofonun maalesef kablosunu unutmuşum.
Al ya.
Kamera bağlantı kablosunu çalışmıyor.
Sen al.
Var mı balık? Vurdu mu? Hadi bakalım Fikret abi siftahını yap. Biz takımı tanıttık. Balığı da sen yakala. Var mı ucunda? Yok. Evet, ben de atışa geçiyorum. Mahmut nereden atacağım?
Ama bak böyle at bak böyle böyle habere böyle at bak böyle.
Ben atacağım bak bak. Ben bunu atayım, sen onu biraz yakala.
Abi bunu böyle.
Abi benim için ağır. Nereye atayım Mahmut söyle.
Bak habere at habere habere.
Ha.
Benim attığım şeyi gördün mü? Çok kadar.
Çok ileri atma.
Çok ileri atma.
Çok ileri atarsa takılır.
Şu anakola doğru atıyorum.
On beş metre at.
Şu anakola doğru atıyorum.
At at ha.
Arka arkaya. Arkadaşlar kamış bildiğimiz sazan kamışı.
Evet, ben
Bir yere basayım iyi.
orta, orta. Orta, ortası var.
Çok güzel.
Ha,
İyi mi?
çok.
İyi mi?
İyi, iyi.
Dur dur boş bırak boş. Boş bırakma. Tamam boş bırakma. Al demir at demir demir.
Tamam, boşunu alacağım.
Boş bırak.
Tamam, tamam. Sana götürdü. Burada da o
Evet, hasmamız var değil mi burada? Evet arkadaşlar, ya nasip diyelim. Attık ağzına, takılsın boğazına yayının. Üç tane dip oltası attık. Şimdi spinle biraz şelaleye doğru çalışacağım arkadaşlar. Umarım spin'e de gelir. Spinimiz arkadaşlar on otuz atarlı. Armut kaşık atacağız. Demin gösterdim. Armut kaşık. Evet. Spinle de biraz çalışalım bu arada.
Spin'e gelirse spin ipimiz sıfır on altı ip. O yüzden balığı hemen almaya çalışmayacağız. Yoracağız arkadaşlar balığı. Dip kayalık diyorsun. Ağaç yok takılacak.
Ağaç yok.
O yüzden yayının ağzına saplandı mı bu üçlü? Yayını yorsak yeter. Yayının gireceği kök yok yani burada.
Dibe yaşlama yani dibe yani. Biraz. Dibinde şeyler var bazı. Altına var var.
Şelale normal.
En güzel yer burası.
Evet, orada.
Güzel güzel güzel.
Biraz bir yana daha yap. Bir yana daha yap. Mustafa abi.
Her yere
Bir yana daha yap. Bak bu yana. Daha daha.
batıracak mı?
Bak. Yavaş yavaş. Yine oralarda.
Burası hep ayak bastı çektiler. Geçer. Ha?
Kayalık biraz daha varsa
Her yere nasıl varsa gelir. Evet arkadaşlar, ben şimdi şelalenin dibine gideceğim. Şelalenin dibinden atış yapacağım kaşıkla. Çünkü genelde ekseriyette o köpüğün içinde yayını alıyorlar kaşıkla. Alıyorlarmış daha doğrusu. Ben de orada şansımı deneyeceğim. Kamerayı kapatıyorum şimdi, eğer herhangi bir oltalardan birine vuruş olursa kamerayı açacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Manzarayı gördünüz, atış stilini gördünüz, yemi gördünüz, sahteyi gördünüz ne kullandığımızı. Geriye balık yakalaması kaldı. Balığı yakalayana kadar arkadaşlar az mola veriyoruz bizler. İnşallah vuruş esnasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk yayınımız vurdu. Küçük bir yayın, kilolu. Salacağız tabii ki bunu. Evet, bekledik, sabrettik. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Yayınımızı salacağız şimdi. Salmadan önce Balığımızı oltadan çıkaralım. Evet. Yayın arkadaşlar ölmez kolaylar. Sabaha kadar canlı kalır. Derisi kurumadıktan sonra evet. Kancadan çıkardık yayınımızı. Mahmut, evet. Mahmut'la birlikte yakaladık. Güzel yayın. Tekneden suya atıyoruz arkadaşlar.
Yok.
Hadi gidelim. Büyüyüp de gel. Evet. Devam arkadaşlar. Burada biraz kayaların üzerinde rahat değiliz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Gene sandalyemi ufak taburemi getirdik. Hadi. Yayın ışığı sevmez arkadaşlar. Işığı kapatıyorum.
Bekliyor burada. Yok bu kancalar da güzel kancalar. Bu kancalar ben var onlara iki üç tane falan bu kancalar da güzel. Gel kanca gel.
Hadi bakalım.
Benim kancalarda iş yoktu. Bir baktım sülük yavaş yavaş gidiyor. Bir şey var.
Ne ara seninle konuşurken baktım.
Huylandım ben de ya dedim bunda bir şey var.
Evet, hava soğudu arkadaşlar. Üstümüze de giydik. Hatta daha da soğursa kapşonumuzu da çekeceğiz. Biraz daha buradayız. Karşıdaki balıkçı arkadaşlar da azaldı. Bir iki tanesi kaldı. Biz devam ediyoruz. İnşallah daha güzel, daha büyük bir yayın denk getiririz. Gelmezse de yakaladık balığımızı. Hedefimiz yayındı. Nasıl yakalandığını en azından videoda göstermiş olduk sizlere. Devam ediyoruz. Rastgele arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yayın avını burada sonlandıracağız. Oltaları toplayacağız şimdi. Mahmut'la birlikte Sakarya Nehri'nde genelde avlanıyoruz. Bugün de geldi böyle. Yeni bir bölgeye geldik. Dediğim gibi bir hafta önce buradan rekor bir balık yakaladılar. yetmiş kiloluk yayın. Hedefimiz büyük yayınlar. Öyle değil mi Mahmut? beş kilo, on kilo, on kilo üstü yayınlar. Küçükler arkadaşlar beş kilo altlarını salıyoruz. Zaten limit altı oluyorlar. Yayın balığında limit doksan santim. Hadi yavaş yavaş toplayalım Mahmut.
Evet.
Oltaları çek. Tüm dostlara rast gelsin. Yayın avlarımız devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın.